Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açıp bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Karış Ardıç'tan yepyeni görüntüler geldi. Ardıç'ın yeni karelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.